Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf matematik, denklem ve eşitsizliklerin beşinci konusunda EBOB ve EKOK'un problemlerinden bahsedeceğiz. Şimdi bunlarla ilgili çok fazla soru çeşidimiz var. E, olabildiğince içinden farklı olanları ayıklamaya çalıştım. Beraber bunları tane tane işleyeceğiz. Dediğim gibi bir önceki derste de yaptığım gibi olabildikçe basit anlatmaya çalışacağım bu dersi de. Şimdi EBOB ve EKOK problemlerinde kafanız karışıyorsa şu mantığı aklınızda tutabilirsiniz. En çok işe yarayan gördüğüm bu. Şimdi EBOB ne demekti? En büyük ortak bölen demekti. Bölen dediğimiz işlemde daha çok sayıyı küçültme olayı var değil mi? Bölenden bahsediyorum. Ekok'ta en küçük ortak kat, kattan bahsediyorum. Bak sayıyı biraz daha büyüttüm değil mi? O zaman burada şu mantığı çıkarsam olur mu? Ekok, EBOB'tan büyüktür. Yani ekok dediğim işlemde büyük, EBOB dediğim işlemde küçük işlemler vardır desem aklımda kalabilir. O zaman bak şimdi böyle bir ifadem var. Parçalara ayrılmış bir ifadeyi bak büyük bir ifadeye getirmişim. Büyük bir alan oluşturmuşum. Ne dedim? Büyük bir alan varsa neyi düşün? Ekoku düşün. Büyütme olayı varsa ekok. Ama ben burada bir ifadem var. Bu büyük bir ifadeyi gittim ne yaptım? Küçük parçalara ayırdım. Küçük bir işlemim varsa, küçük parçalara ayırma olayım varsa neyi düşün dedim? EBOB'u düşün dedim. Şimdi olay bundan ibaret. Kafamızda bunu tutuyoruz bir noktada. Gelelim sorumuza bakalım. Tek tek şimdi burada EBOB mu var, EKOK mu var beraber inceleyerek gideceğiz. Ne demiş? Arzu kitaplığındaki kitapları dörder ya da beşerli saydığında hiç kitap artmamaktadır. Buna göre Arzu'nun kitaplığında kitap sayısı aşağıdakilerden hangisi? Burası olamaz değil, olur. Hangisi olur diye soruyor. Şimdi bak bu kız kitaplarını dörderli ya da beşerli sayıyormuş değil mi? Ya dördün katı ya da beşin katı şeklinde sayıyormuş. E kat diyorsak neyden bahsediyorduk? Ekok'tan bahsediyorduk. O zaman burada ekok kullanacağım. Hangi iki sayının ekoku? dört ve beşin ekokunu alacağım. E dört ve beşin ekokunu hadi alalım. Bu sorularda tek tek yapıyorum. ikiye böldüm. beş, ikiye böldüm bir, beşe böldüm beş. Buradaki ifademden kaç geldi? iki üzeri iki çarpı beşmiş bunun ekoku. Yani dört çarpı beşten yirmiymiş. O zaman bu kitaplıktaki kitaplar hangisi olur diye soruyor. yirminin katı olan ifade bana bu ifadeyi verir. Değil, değil, değil. iki çarpı, şey, yirmi çarpı üçten altmış, yirminin bir katı. O zaman cevabım Denizli'dir diyorum ve geçiyorum. Olay bundan ibaret. Basit düşün. Selin kalemliklerin ikişer ya da üçer saydığında her seferinde bir tane kalemi artmaktaymış.
Kalem sayısı iki basamaklı bir sayı olduğuna göre en az kaçtır diye soruyor. Şimdi yine ikişerli, ikinin katı ya da üçerli şekilde sayıyor bu kalemlerini. Ve her seferinde bir tane kalemi artıyor. Ben diyorum ki bu kız ikişerli ya da üçerli saydığında kalem sayısı A olsun. Şimdi bilmiyorum. İkişerli saydığında ikinin katı bir tane de kalem artıyor, artı bir sonucunu buluyor. Üçerli saydığında üçün katı artı bir. Çünkü burada da bir kalem artıyor. Her seferinde bu şekilde mi buluyor? Evet. O zaman ben diyorum ki bak buradaki ifadeyi şöyle yazsam. Her taraftan bir çıkarsam. A'dan bir çıkardım. iki K artı birden bir çıkartırsam bir gider, ikinin katı kalır. Buradan bir çıkartırsam üçün katı kalır. O zaman A eksi bir dediğim ifade. Buraya dikkat et. A eksi bir dediğim ifade iki ve üçün birer katıymış. Kat diyorsam neyden bahsediyorum? Ekok'tan bahsediyorum. Bunun bir katını alacakmışım. O zaman A eksi bir sayısı iki ile üçün ekoku kaçtır? Ekok aralarından sağ iki sayının ekokunu alıyorsam ikisini çarpmam gerekiyordu. iki kere üçten altı. altının bir katı gelecekmiş. O zaman A sayısı altının katı artı birmiş. E, A sayısı yani kalemlerinin sayısı iki basamaklı bir sayıysa en az kaç olabilir diyor. Şimdi deneyelim. K sayısına bir versen A sayısı kaç geliyor buradan? yedi geliyor. İki basamaklı bir sayı mı? Değil. O zaman K sayısını iki versen iki çarpı altıdan on iki, bir de ekledim. A sayısı kaç geldi? on üç. iki basamaklı mı? iki basamaklı mı? En az mı? En az. O zaman cevabım D şıkkıdır diyorum. Bitti. Olay bundan ibaret. Geçtim diğer soruma. Bir manav kasadaki patatesleri dörder saydığında bir, beşer saydığında iki, altışar saydığında üç tane patates artmaktaymış. Bu manavın kasasında en az kaç tane patates vardır diye soruyor. Şimdi bana patates demiş. Ben diyorum patatesin sayısını bilmediğim için buna P dedim. Eşittir diyorum. Dörderli saydığında bu adam kaç tane artıyormuş? Bir tane. O zaman dört K artı bire eşittir diyebilirim. Eşittir. Beşerli saydığında beşin katı kaç artıyormuş? iki. beş K artı iki eşittir. Altışar saydığında buradaki ifadem kaç geliyormuş? Kaç tane patatesim artıyormuş? Artı üç. Şimdi bu sorularda birazcık çakal olmak gerekiyor. Soru size aslında açık ve net bir şekilde bir şey göstermeye çalışıyor burada. Bak. Burada dört K artı bir, beş K artı iki, altı K artı üç var. Ben buraya gitsem üç eklesem, gitsem buraya üç eklesem, buraya da üç eklesem.
İfadem şuna dönüyor mu? Eşitliği bozmamak için buraya da üç eklemeyi unutmuyorum. İfadem artık şuna döndü bak. P artı üç eşittir dört K artı dört eşittir beş K artı beş eşittir altı K artı altı. Bak neden çakal ol dedim? Şuradaki ifade dördün katı. Buradaki ifade beş, buradaki ifade de altının katı oldu. O yüzden işlemim daha da basitleşti. O zaman P artı üç dediğim ifade ortak paranteze alsam K artı bir dördün katıymış. K artı bir beşin katıymış. K artı bir altının katıymış. O zaman toparlayabilirsek şöyle toparlarız. P artı üç dediğim ifade dördün, beşin, altının katıymış. Kat diyorsam ekok diyorum. dört, beş, altının birer katı olmak zorunda. O zaman buradaki ifadem şurada bir toparlayalım. dört, beş ve altının ekokunu alalım. ikiye böldüm iki, üç, beş. ikiye böldüm bir, beş, üç. üçe böldüm beş. Buradan bir geldi. beşe böldüm. Buradan çarptım iki üzeri iki, üç çarpı beşten. Buradan kaç geldi? on iki, beş ile çarparsam altmış. O zaman şuradaki ifadem altmışmış. P eşittir altmış K eksi üç olmak zorunda. E, bu manavdaki patateslerin en az olmasını istiyorsam K'ya bir ver. altmış eksi üçten cevabım elli yedi olur. Edirne diyor. Bu sorumuzu da böyle çözmüş olduk. Geçtik diğer soruya. Hı, bu soru banko çıkar. Nasıl yapacağız? Hep beraber öğrenelim şimdi. üç alarm sırasıyla yüz yirmi, altmış ve kırk beş dakika aralıklarla çalmaya çalıyormuş. Şöyle düşün. Birinci alarmın yüz yirmi dakikada bir, ikincisi altmış dakikada bir, üçüncüsü kırk beş dakikada bir çalıyor. Bu alarmlar birlikte saat dokuzda çaldığına göre üçü aynı anda tekrar saat kaçta çalar? Çok güzel bir soru. Bak şimdi. Bu üçünün tekrar aynı anda çalması için belirli bir katlara ulaşması lazım, değil mi? İlk katı saat dokuzda ulaşmış ama bu kat kaç? Onu bulmamız lazım. O zaman diyoruz ki bu üç sayının ekokunu bilsem, ortak katını bilsem, ben bunların kaçar dakikada bir çaldığını bulduğumda bu saate ulaşmam kolay olacak. O zaman ekok diyorum. kırk beş, altmış ve yüz yirmi. Ekoklarını buradan bulsak. Hadi tek tek ilk sorular. Sonra biraz daha pratikleşmek için eski yöntemle çözelim. Şimdi bunu bu şekilde çözmeye çalışalım. ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm altmış. Bunu bölemedim kırk beş. iki ile devam on beş, otuz, kırk beş. iki ile devam on beş, on beş, kırk beş. üçe geçtim. on beş, beş, beş. üçe böldüm. beş, beş, beş geldi. beşe böldüm. Hepsi bir geldi. O zaman bunun ekoku kaçmış?
iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki çarpı beşmiş. Buradaki ifadem de sekiz çarpı dokuz çarpı beşten üç yüz altmış gelmiş oldu. Şimdi buradaki üç yüz altmış sayısına bir bak. Öncelikle şurayı bir temizleyeyim, alanım açılsın. Burasını gördük artık. üç yüz altmış olarak bulduğum şey ne? Bunların ortak dakikaları. Yani şöyle düşün. Bu üç alarm da üç yüz altmış dakikada bir ortak çalıyorlarmış. Şimdi bana burada bir saat vermiş. Ben diyorum ki dakikayla uğraşmak yerine üç yüz altmış dakikanın altmışa böldüm. altı saat olduğunu ben biliyorum. O zaman ilk saat kaçta çalmıştı bunlar? Saat dokuzda. altı saat sonra bir daha çalmaları lazım. altı saat sonra saat kaç olur? Saat üç olur. Edirne şıkkıdır diyorum. Güzel bir soru. Geçtim diğerine. İçinde üç ayrı cins pirinç bulunan iki yüz kırk, üç yüz ve dört yüz yirmi kilogramlık üç çuval birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit kütlelerdeki po- poşetleri dolduracaklarmış. Bu işi için en az kaç tane poşete ihtiyaç varmış? Bak şimdi en başta ne dedim? Büyük bir şey varsa bunu küçüğe getirdiğimizde ne kullanıyorduk? EBOB. Bende ne varmış? iki yüz kırk kilogramlık mesela bir tane çuvalım var değil mi? Bu benim çuvalım olsun. Ben bu çuvalı alıyorum. Küçük bir çuvala bölmeye çalışıyorum değil mi? Küçük bir yere gidiyorum. Küçük diyorsam ne düşünecektim? EBOB. O zaman bu üç çuvalın E B O B'unu bulmam lazım öncelikle. EBOB diyorum. iki yüz kırk, üç yüz ve dört yüz yirmi. Bunların E B O B'larını bulmak için şöyle eski yöntemden bir gidelim. Yani iki yüz kırkı nasıl yazarız? iki çarpı on iki çarpı on diye yazabilirim. iki çarpı on ikiyi nasıl yazarsın? dört çarpı üç, o dördü de iki üzeri iki çarpı üç diye yazıyorum. onu da iki çarpı beş diye yazıyorum. Toparlarsam kaç tane iki var? iki, üç, dört tane var. iki üzeri dört, üç çarpı beş geldi. iki yüz kırk ifadesi. Geçtim üç yüze. üç yüzü üç çarpı yüz diye yazdım. Hadi basit. iki, üç çarpı iki çarpı elli diye yazdım. üç çarpı iki çarpı iki çarpı yirmi beş, yirmi beşi de beşin karesi diye yazdım. Son olarak toparlarsam iki üzeri iki, üç çarpı beşin karesi geldi. Son ifadem dört yüz yirmiden bahsediyorum. dört yüz yirmi ifadesini iki çarpı yirmi bir çarpı on diye yazdım.
iki çarpı yirmi biri nasıl yazdım? üç çarpı yedi diye yazdım. iki çarpı beş diye yazdım onu. Toparlarsam kaç tane iki var? iki üzeri iki. üç çarpı beş çarpı yedi. Geldim artık bunların E B O B'larını bulmaya. Hangi sayılarım ortak? Bakıyorum ikilerim ortak. Hepsinde var. E B O B'ta ne diyordu? Ortakların üstte en küçük olanı al. O zaman iki üzeri ikiyi aldım. Üçler ortak mı? üç var, üç var, üç var. Hepsinde de üç yazdım. Beşler ortak mı? Hepsinde de beş var. O yüzden beşi de yazdım. Başka da ortak bir sayım yok. O zaman buradaki ifadeleri eğer aldıysak ben bir temizlemek istiyorum. Alanım açılsın diye. Şimdi bu bulduğum sayının E B O B'undan E B O B'unu alıyorum. dört çarpı üç çarpı beşten o zaman bu sayının E B O B'u altmış geldi. Bakıyorum şimdi. Demiş ki hiç artmayacak şekilde poşetlere ayırman lazım. Ben öncelikle şunu bulmam lazım. iki yüz kırk kilogramı ben altmış kilograma ayıracaksam kaç tane poşete ihtiyacım var? Öncelikle bunu bulmam lazım. dört geldi. üç yüzü altmışa böldüğümde beş geldi. dört yüz yirmiyi altmışa böldüğümde de yedi gelmiş oldu. En az kaç poşet? dört artı beş artı yediden en az on altı poşete ihtiyacım varmış. Güzel bir soru, klasik bir soru. Bunu da çözmüş olduk. Geçtim. Şimdi boyutları bir dikdörtgen var. Bana bunlar içine, e, fayans yapmamı istiyor. En az kaç tane fayansa ihtiyacımız var? Bu da klasik bir sorudur. Şimdi bu sorularda EBOB mu EKOK mu? Öncelikle bundan bahsedelim. Ne demiş? Boyutları şöyle yirmi dört ve on beş metre olan dikdörtgen biçiminde bir zemin hiç boşluk kalmayacak şekilde eş kare şeklindeki fayanslarla kaplanacakmış. Bak şimdi ben bunun içerisini şu şekilde karelerle büyük bir alanı ne yapacakmışım? Küçük bir alana çevirecekmişim. E, küçük bir alandan bahsediyorsam o zaman neyden bahsederim? E B O B'tan bahsederim. Hemen E B O B'unu alıyorum. Neyle neyin E B O B'unu alacağım? on beş ile yirmi dördün E B O B'unu aldım. Çarparak az önceki sistemden devam edelim. üç çarpı beş demek zaten on beş. Daha da asal çarpanlarını ayıramam. E, yirmi dördü iki çarpı on iki diye yazsak on ikiyi dört çarpı üçten iki üzeri üç çarpı üç gelmiş oldu burası da. Bakıyorum bunlarda E B O B ortak olarak ne görüyorsun? Sadece ikisinde de üç görüyorsun. O zaman bunların E B O B'u üçmüş. E geldim. Bana verilen ifade neydi? Dikdörtgendi. Ben bundan kareli ifade fayanslar elde etmeye çalışıyorum. O zaman dikdörtgenin alanı karenin alanına böldüğümde ben kaç tane fayansa ihtiyacım olduğunu bulabilirim. Dikdörtgenin alanı on dört çarpı on beş. E, karenin bir uzunluğunu ben kaç bulmuş oldum burada? üç. E, karenin alanı üç çarpı üç gelir. E, sadeleştirdiğimde böldüm sekiz, böldüm beş, cevabım kırkmış.
Geçtim diğer soruya. Bana bir masa vermiş. Dikdörtgen biçiminde bir masaymış. Üst yüzeyi kare şeklindeki mozaik taşlarla kaplanacakmış. Masa yüzeyinin kısa kenarı yüz seksen, yani şu kısım yüz seksen, uzun kenarı da yüz doksan sekiz santim olduğuna göre eş uzunluktaki kare taşlardan en az kaç tane? Bu sorunun aynısını çevirmiş, böyle sormuş. O zaman yine ben büyük bir alandan küçük bir alana geçtiğim için ne yapmam lazım? EBOB. yüz seksen ile yüz doksan sekizin E B O B'unu alacağım. yüz seksen ile yüz doksan sekizin E B O B'unu aldığımızda nasıl yazarım ben bunu? iki çarpı doksan. doksan ikiye bölünür mü? Bölünür. iki çarpı iki çarpı kırk beş derim. E kırk beşi iki çarpı iki çarpı dokuz çarpı beş diye yazabilirim. dokuzda nasıl yazarım? iki üzeri iki olsun burası. üç üzeri iki çarpı beş diye yazdım. yüz doksan sekiz sayısını inceleyeceğim şimdi. iki çarpı doksan dokuz demek bu ifade. doksan dokuzu üçe bölebilirim. iki çarpı üç çarpı otuz üç gelir. E, otuz üç sayısını iki çarpı üç çarpı üç çarpı on bir diye yazabilirim. O zaman buradaki ifadem en son haliyle böyle gelir. Bunların E B O B'larına bakıyorum. İkiler ortak mı? Evet ortak. Küçük olan ikiyi aldım. iki üzeri biri aldım. üç üzeri ikiler ortak mı? üç üzeri ikiler ortak. O zaman üç üzeri iki diye alırım. Başka if-, ortak ifadem var mı? Hayır yok. O zaman E B O B'larını bulmuş oldum. Şu kısımları yine bir temizleyelim. O zaman E B O B'um kaç geldi? iki çarpı dokuzdan on sekiz bulmuş oldum. Şimdi aynı mantıkla ben bu dikdörtgenin alanını karenin alanına bölmem gerekir. Kaç tane fayans olduğunu bulmak için. yüz doksan sekiz çarpı yüz seksen bölü karenin alanı bir uzunluğunu on sekiz bulduğum için on sekiz çarpı on sekiz geldi. Sadeleştirdim. Buradan on geldi. Buradan on bir geldiğine göre on bir çarpı ondan cevabım yüz ondur diyorum. En az kaçtır? En az yüz ondur dedik ve geçtik. Geldim son sorumuza. Şimdi güzel bir soru. Bu soruda ince ayrıntılara dikkat ediyorum. Püf noktası var. O yüzden bu soruyu çözdüm. İs-, çözmek istedim. Demiş ki uzunlukları elli dört santim, yetmiş iki santim ve yüz sekiz santim olan üç tane kütüğün var. Bunları eşit ve en büyük boyda bölmek istiyorsun. Şimdi bu ifadeleri, yani üç tane kütüğü sen ne yapmak istiyorsun? Küçük parçalara ayırmak istiyorsun. E küçük parçalara ayırmak istiyorsan ben ne yaparım? EBOB kullanırım. elli dördün, yetmiş ikinin ve yüz sekizin E B O B'unu bularak işe başlayacağım. Soruyu bir okuyalım. Her kesim işlemin eşit sürede tamamlandığı bu işte en küçük kütüğün parçalara ayrılma işi kırk saniye sürdüğüne göre büyük kütüğün parçalanması kaç saniye sürer? O zaman öncelikle E B O B'u bulalım dediğim gibi, sonra bu saniye işinde küçük bir ayrıntımız var, ona dikkat ederek işlemi çözeceğim. Ben yine aynı mantık Şu şekilde çözmek istiyorum bunu. elli dört dediğim sayı iki çarpı yirmi yediye eşit. Bu da neye eşit? iki çarpı üçe bölsem üç çarpı dokuz gelir. Yani üç üzeri üç, iki çarpı üç üzeri üç geldi. yetmiş iki sayısıyla ilgileniyorum şimdi. yetmiş iki sayısı ikiye bölünür mü? Şöyle. iki çarpı otuz altı demektir. ikiye bölünür. iki çarpı altı çarpı altı demek bu da. Hadi uzun uzun yazalım. iki çarpı iki çarpı üç, iki çarpı üç diye yazabilirim. Kaç tane ikim var? iki üzeri üç. Kaç tane üçüm var? üç üzeri iki. E, yüz sekiz sayısında aynı mantıkla ikiye bölünüyor mu diye bakıyorum. yüz sekiz dedim. iki çarpı elli dört demek. elli dört sayısını ikiye bölsem az önceki gibi iki çarpı iki çarpı yirmi yedi gelir. Bakıyorum buradaki ifadem yirmi yedi zaten iki üzeri iki, üç üzeri üç demek. E, EBOB'ları diyorsa bana ortak olanları al sadece. Ortaklarda da küçüğü al. iki, iki, iki. Ortak en küçük ikiye aldım. üçler ortak. En küçük kaçı alacağım? üç üzeri ikiye alacağım. O zaman iki çarpı üç üzeri ikiden dokuzdan on sekiz gelmiş oldu buradaki ifademde. Yine burasını temizleyerek hemen geliyorum. Şimdi buradaki ifademin EBOB'unu buldum. on sekiz. Yapmam gereken şey şu. Bana verilen bu bilgiyi kullanmam lazım. Ne demiş bana? En küçük kütüğün parçalara ayrılma işi kırk saniye sürüyormuş. Şimdi buradaki ayrıntıya dikkat et. Benim küçük dediğim kütüğün elli dört santim olduğunu biliyorum. E kaça ayıracağım? Kaç santime ayıracağım ben bunu? on sekize ayıracağım. Böldüğümde buradaki işlemi elli dördü on sekize böldüğümde üç. Yani üç parçaya ayıracağım. Ama bak dikkat et. En önemli noktası burası. üç parçaya ayıracaksam bir, iki. Kaç kere böldüm? Bak birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça. Kaç kere böldüm? bir, iki kere böldüm. O zaman üç parçayı ayırmak istiyorsam kaç tane kesim yapıyormuşum? iki tane kesim yapıyormuşum. E benim yaptığım kesimler kaç saniye sürüyormuş küçük parça için mesela? kırk saniye. O zaman bir kesim kaç saniye sürer? yirmi saniye. Ben bu bilgiyi buradan aldım. Bununla artık işim bitti. Bana neyi soruyor? En büyük kütüğün parçalanmasını soruyor. E, en büyük kütüğü yüz sekiz. Ben kaça ayıracaktım bunların santim olarak e, bulduğum EBOB'um kaçtı? on sekizdi. Böldüğümde altı. E, altı kesim yapacaksam, altı parça ayıracaksam pardon, kaç tane kesime ihtiyacım var? beş tane kesime ihtiyacım var. Her kesim kaç saniye sürüyor? yirmi. O zaman beş çarpı yirmiden cevabım yüz saniyedir. Dediğim gibi tüm sorularımız bu şekilde çözülüyor. Ee, EBOB ve EKOK'un problemlerini de bu şekilde bitirmiş olduk. Tüm soru çözümlerini de görmüş olduk. Siz de kendiniz bu sorularla ilgili pratik yaparak büyüktür, küçüktür mantığını kafanıza tutarsanız tüm soruları yapacağınıza inanıyorum. Bir sonraki dersimizde periyodik olarak tekrar eden problemlerden bahsedeceğim. Yine biraz EBOB, EKOK mantığımız var ama daha kolay, daha anlaşılması net sorulardır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. İyi çalışmalar.